Ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Evet, duyuruda yaptığım gibi ayrıca hmm, vlogu an itibariyle başlatıyorum. Bu vlog, yani bu üç günü kapsayacak şekilde, yani Instagram'dan duyurduğumu burada da söyleyeyim. Bugün yani iki Ağustos, şu an bu, ta-, bu videonun tarihi, yani bu videoyu muhtemelen konserlerim bitince yollayacağım. Tek benden haber kaynağınız YouTube'sa şunu söyleyeyim. Bugün yani iki Ağustos, dört Ağustos ve beş Ağustos'ta Yenikapı İstanbul Festivali'nde olacağım. Yani konserler var. Duman, sırasıyla söylüyorum, Duman, Ceza ve Dolu Kadehi Ters Tut konserlerine gideceğim. Eğlenceli olacağını düşünüyorum şahsen. Tabii bugün de Duman var. Ee, Duman'ın tabii şarkılarının yüzde doksan dokuzunu bilmiyor olmama rağmen. Normalde açıkça söyleyeyim, ilk bakışta Duman'ı çok dinleyen birisi değildim. Ama bayağı iyi grupmuş şahsen. Dinledim biraz şarkılarını. Öyle. Yani nasıl gideceğimi biliyorum ama nasıl döneceğim konusunda şüpheliyim. Gerçi seferleri her ne kadar İ B B düzenlemiş olsa da bilmiyorum. Oğlum ay gibi parlıyor yemin ederim burası. <laughs> Bir şey gösterecektim. Hazır bu vlogta. Du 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 dun. Dün. on birinci sınıf, bu, bu yıl on birinci sınıf olmama rağmen avantaj sağlayabilmek için Y K S çalışmaya başladım. Daha doğrusu bu hafta, haftanın ilk günü pazartesiden başladım. Ben, e, dilden gireceğim sınava. Yani diğerleri, yani geneli gibi sayısal eşit ağırlık veya, e, sözelden girmeyeceğim. Ayrı bir yer olan dilden gireceğim ben sınava. Ama gelin görün ki T Y T lazım olacak. <laughs> O yüzden, e, ders programını T Y T, Y D T ortaya karışık şekilde ayarladım. Bilmiyorum, on ikide İngilizce gramer çalışmaya gideceğim. Ve bir mola daha verip bir İngilizce çeviri çalışması yapıp bitireceğim. Çeviride şöyle bir şey seçtim. Alternatif metin çevirme. Yani bu metinleri Türkçe'ye veya İngilizce'ye çevirmeye çalışacağım. Siparişimizi verdik. Bekliyoruz. Hmm, Instagram'dan duyurularımda da gö- görenler gördü. Görmeyenlere de burada söyleyeyim. TikTok hesabı açtım. Açıklamaya linkini bırakacağım. Belki kartlara koyarım, belki açıklamaya koyarım, bilmiyorum. Ha, zaten YouTube hesabımdaki banner kısmında da TikTok hesabım ayrıyetten duruyor. Ama <clears throat> oradan yani daha rahat takip edebilirsiniz. Yani isteğe bağlı bunlar.
Ee, evet, albüm çıkarmaya karar verdim. Peki bu albüm nasıl olacak? Halihazırda benim yedi şarkı ve artı bir cover şarkım var, Sarı Gelin. Bu şarkıların pek çoğunu yeniden editleyeceğim. Hatta e, aşina olmuşsunuzdur. Gangan Shutdown, Forza Trick Shot, Zorla da olsa bu şarkılar aşırı kısa şarkılardı. Bu şarkılara ekstradan sözler bulacağım ve şarkıyı uzatacağım. Yani iki dakikaya kadar uzatacağım yani en azından. iki, iki civa- dakika civarına kadar en azından uzatmayı planlıyorum. Hali hazırda var olan şarkılarıma bu albümde yeni üç şarkı daha eklenecek. Instagram'da üç yazmıştım fakat bu sayı dört, yani YouTube'dan izleyenleriniz varsa söyleyeyim, dörde çıkabilir. Niye dört? Bir tane de intro şarkısı veya ek bir şarkı, bilmiyorum. Yani artı, yani üç veya üç artı bir şeklinde yayınlayacağım. Yani o artı bir de intro şarkım olacak. O intro şarkısının herhangi bir sözü olmayacak. Sadece müzik çalacak arkada. Yani beat de yapacağım yine. Ama bilmiyorum nasıl bir beat yapacağımı da düşünürüm. Taslaklarım. Ve <clears throat> şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu albümün yani çıkış süresini hiç bilmiyorum inanın. Ayları alabilir. Yani ayları alabilir şahsen. En az üç ayı vardır diyorum ben bu albüm için. Yeni şarkılar da direkt duyurmayacağım. Albümde duyuracağım yeni şarkıları aynı şekilde. Niye? Çünkü bazı hatalarımı görebiliyorum ben şarkıda. Özellikle ailemin bana gösterdiği şeyleri baz alaraktan bazı şeyleri tekrar düzenleyeceğim. Ve son olarak bu albümle ilgili, bu albümün duyurusunda yani TikTok'a kısa video olarak da paylaşabilirim. Yani o albümler çıktığında videolarını, kısa kesilmiş versiyonlarını TikTok'ta paylaşabilirim. Belki edit olarak kullanırım, belki şey olarak kullanırım. Yani bunlar şimdi geleceğe yönelik planlar. Evet, molaya tekrardan hoş geldiniz. Son yapacağım bir şey kaldı dersimde. O da İngilizce çeviri. Ee, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Elimde böyle bir kitap var. Bu üçüncü baskım. Çitlenmek <laughs> yayınlarım. Şöyle, hatta arka kamerayı açıp göstereyim. Bakın şöyle sayfaları, bir dakika. Şöyle sayfaları çevirdiğimde işte bu kapalı çarşının böyle bir krokisi verilmiş. İşte daha sonra introsu. Böyle bir şey. Bunda işte contents'ler var, içindekiler yani. Burada ön söz, ön bilgiler. İşte burada hmm, burada işte resimli anlatımlar yapılmış.
Böyle. İşte camiler verilmiş. Bu rehberi kullanarak ne yapabilirsiniz? İşte böyle yani bir tur rehberi gibi bir yer. Bir de ben bayağı iyi olmuş. General Tips for the Walks, işte genel ipuçları. Do işte West batısında şey yürüyüşe başlarken falan işte Taşhan'dan başlamış, sonra Laleli Camisi'nden gelmiş, sonra bu ne? Burada bir şey yok. Burada Mozelyum, Sultan Mustafa Mozelyumu varmış. Üçüncü Mustafa daha doğrusu. İşte Bodrum Camisi ve Myrelaion Kilisesi var. Böyle. Ben Üsküdar'da yaşayan ve Üsküdar'ın meydanına da gitmiş birisi olarak söylüyorum. Ya bakın Kadıköy'e gittim. Çekmeköy'e gittim. Beykoz'a gittim. Ümraniye'ye gittim. Yani Anadolu yakasında. Bunlar Anadolu yakasında gittiğim yerler. Ayrıca Avrupa'da Ortaköy'e geçtim vapurla. Eminönü'ne geçtim vapurla. Başka ne? Bugün işte Yenikapı'ya gideceğim Marmaray'la. Ondan sonra Ataköy'e gittim Marmaray'la. Ataköy'de gerçi gitmeyecektik bugün ama Florya'ya gittim Marmaray'la. Başka nereye gittim ben? Son olarak şeye gittim bir de. Tramvayla da ayrıyetten Sultanahmet'e gitmiştim. Yani benim bildiğiniz İstanbul'da yani en kral yerlere gitmişim bayağı bir. Bir gitmediğim bakın Bebek kalmış. Güçlü yerler arasında bir de burası kalmış ayrıca. Kapalı Çarşı. Sanki buralarda gittim mi her şey tamamlanacak gibi. Ha bir de ta, tabii çok fazla gidilebilecek güzel yerler var. Boş zamanlarımda gidebileceğim. Ama hmm, yani şöyle bir e, İstanbul'a geldiğim ilk günden itibaren söylüyorum. En kral yerlere gitmişim. Bayağı en kral yerlere gezmişim yani. Tada! Ben hazırım. Evet arkadaşlar. Yüzüm ay gibi parlıyor. Bunun da sebebi tam güneşi karşıdan almış bir noktam.
Evet. Yavaş yavaş alanlar dolmaya başlıyor. Ayrıca biz sahne önünden gelecek Duman'da. Geri kalan konserlerde arkadayız ama bu Duman'da ön, sahne önünden gireceğimiz için şu an sahne önünde adım atılacak yer yok. Oturanlar da var. Ben de şu an oturuyorum. Hmm, ayakta olanlar da var ama yani artık buraya alım yapılmıyor. Ters taraftan geliniyor artık. Böyle. Kaldı üç saat on dakika.
Çok güzel. Ayı gördünüz mü ayı? Baktınız mı? Dönün bakın şuna böyle. Eee. Bizim için de gerçekten. Bizi tekrar sahneye davet ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz size. Çok güzelsiniz.
Evet arkadaşlar. Garip olaylar silsilesi yaşandı. Mesela normalde saat bitmesi gereken hattımız güzel bir düşünceyle bir yirmide ekstradan bir sefer yapıldı Fıstık Ağacı'na. Yani benim yaşadığım yere. Ekstradan bir sefer yapıldı. Yani Marmaray'ın hem bugün ee, hem bugün işte sıfır sıfır kırk beş ve sıfır sıfır, ay sıfır birdeki seferlerini düşünerekten, yani bence düşünülmüş bir hareket bayağı. Çünkü ben hatta biz metroyu on saniyeliyle kaçırdık. Sonra görevli abiye sorduk, dedi ki işte bir yirmide tekrardan bir sefer yapılacaktır diye diye. Yani bu bence düşünülmüş ve çalışılmış bir hareket. Ben takdir ettim şahsen. Yani İstanbul'u bu konuda hem Marmaray olarak hem de metro olarak takdir ettim açıkçası bu hareketi. Yani böyle festivalleri düşünüyor olması.
Marmaray'da <laughs> Marmaray'da o an ben stres halindeyim. Evet. Benim bilmeyenleriniz varsa bazı olaylar karşısında stres durumum var. Bir tanesi de yolda kalma. Tam biz Marmaray'daydık ablamla. Hmm, karanlık çıkıyorum. Sonra işte o özel vagon geldi. Millet alkışladı. Tezahürat yaptım. O an yani hem stres altındaydım ama bir yandan da gülesim tuttu orada. Bir de Galatasaraylılar da tezahürat. Bugünü bitirmiş bulunmaktayız. Ee, yarın videonun devam kısmını atar mıyım? Yani atar mıyımdan kastım çeker miyim? Çekeriz yani. Ama yarın herhangi bir konserim, konser olmayacak. Neyse bulurum bir çare. O zaman dört Ağustos'ta tekrardan buluşacağız. Şimdilik bu kısmı kapatıyorum. Tekrar dediğim gibi bu üç günün toplamı video olarak paylaşılacak. Tamamdır. Hadi bakalım. Size iyi geceler ve dört Ağustos'ta görüşürüz. Evet. İkinci günden hepinize selam. İki gün önce, yani dün Perşembe, dün bir konser yoktu. İki gün önceki Duman konserinden sonra bayağı ben bir sarhoş gibiydim. Bayağı sallanıyordum kendimde. Yani o biraz biraz korkuttu açıkçası. Demiştim. Bugünkü konserler. Bugün yani Blok üçü hiç tanımıyorum. Motive'yi isim olarak duydum ama hiçbir şarkısını dinlemedim. Ya da belki dinlediğim birkaç şarkıdan Motive'nin olduğunu bilmiyorumdur. Ama hmm, yani Motive'ye kötü de diyemem, iyi de diyemem çünkü bilmiyorum. Blok üçü de aynı şekilde bilmiyorum. Ama Ceza'yı iyi olarak bilirim yani. Ceza için gideceğim ben şahsen. Ama şöyle bir baktığımda çoğu kişi Motive için gidecekmiş. Vay be. Yani Motive'nin ilk ne zaman çıktığını da bilmiyorum. Bir dakika. Şurada Çamlıca Tepesi var ya. Şu pencereden gösteriyorum şu bina. Ben buradaki binayı şu parmağımla işine aldım. Ben bunu Yenikapı'dan görüyorum. Vallahi gördüm bu arada Yenikapı'dan. Bir şey soracağım. Acaba Ceza plaka yer, yerli plaka şarkısında hani plaka yerli boxer terli yapıyor ya. İnşallah onu boxer'ı terli diye <laughs> söylemem. Yani beni orada yerler kesin. Yani boxer'ı terli diye söyleseydim. Çünkü bir YouTube kanalında görmüştüm o espriyi. Sakallar aydınlıkta uzamaya başlıyor. Neyse bir tıraş oluruz biz de. Hatta dön.
Şakaları kendi başıma çok iyi alabilen birisi söyleyeyim. Değilim açıkçası. Birisi değilim. Ki zaten burada böyle gördüğünüz gibi <laughs> anladınız olayı. Hatta arka kameradan daha rahat göstereyim. Buyurun. Evet, sonunda çeviriyi de yaptım. İşimi bitirdim. Çeviri bayağı aldı bu arada. Bu kitapta böyle işaretlediğim yerler var. Kelimeler. Şu arkada da e, metnim var. Bir dakika. Hatta şunu şöyle getireyim. Bir dakika. Burada da işte metin var. Bu. Umarım düzgün çevirebilmişimdir. Umarım. Neyse, birazdan yemek yiyip hazırlanıp çıkacağız. Öyle diyeyim. Bu. İkinci güne hazırız. Arkadaşlar çok fena bir sıra var. Ee, şu an e, belli kurallar gereği gösteremiyorum. Ama şunu söylemem mümkün. Şu an ben bayağı arkadan geldim sıraya. Hmm, hatta e, bir dakika. Şurayı karşıma alamıyorum. Her an şey yapılabilir. Bekleyin. Evet gençler. Ceza konserini de tamamladık. Ce- Cezada herkes koptu. Ben de kopartmayı başardılar açıkçası. Tamam, sesim gitti. Bu. Şimdi eve dönüyoruz.
Evet, an itibariyle bu çekeceğim vlogun dört Ağustos ayağı da bitmiştir. Yarın son bir kez beş Ağustos'ta Dolu Kadehi Ters Tut konserine gideceğim. Ve vlog bitmiş olacak. Şimdi o zamana kadar hoşça kalın. Evet gençler. Aa, sesim acayip kısıldı. Gerçekten konserlerden sonra sesim acayip kısıldı. Ve bugün son bir konser daha var. Dolu Kadehi Ters Tut. Bayağı bir ona gideceğim ve böyle bir sesle, evet. Yani burada muhtemelen sesim çok çıkmayacak. Konuşamadığım yerlerde altyazı geçerim size. Normalde benim, hatta buramı tutuyorum, buramı tutuyorum ki biraz daha şey çıksın. Normalde bir konserde eğer fazla bağırdıysam o da sesimin toparlaması üç dört gün alır. Tamamen toparlaması. Ve ben arka arkaya üçüncü şeyi yapacağım. Yani burada ses tellerim de gitti benim. Neyse, bugün zaten son konser. Bugün o zaman çok bağırmam. Ee, dünün şöyle bir analizini yapmak gerekirse. <clears throat> Blok üç de vardı. Motive de vardı. Ceza da vardı. Fakat Blok üçün şarkıları tam böyle günümüz piyasasına ait. Onu hissettiriyor. Motive biraz daha ortada kalıyor. Ama hmm, kitleye şöyle bakarsak sesim çıkmıyor. Kitleye bakarsak eğer çoğunluğunun ortalama yaşını söylüyorum size on altı falan. Yani Duman'da daha elit bir kitle varken Motive Blok üç için bayağı, yani aslında bu yaş ortalaması düşüyor. Halihazırda tamam ben des, yani çok şey bakmam bu göze, yani garip bakmam. Mesela normal tribün maçı ol, yani maçtasın, T R T yaparsın, tribünde böyle inletirler ya. Onun gibi inletiyorlardı. Bu tamam güzel bir performans ama bir yandan da şöyle bir şey var. Ee, sanki nerede ne yapılması gerektiğini bilmiyorlar gibi. Niye mi? Millet millete şişe, yastık, sigara izmariti, her şey attı. Kavga çıktı bildiğiniz dün. Öyle. Hatta İstanbul Festivali'ne gidenler bilir. İki farklı kule var. O kule <clears throat> o kulelerden birine çıktı bunlar.
Ve bu sunucu bunları üç kez uyardı. Tabii en sonunda tamam dediler ama. Son konser için hazırız. Evet, son konserimiz için geldik tekrardan. Arkadan müzik geliyor ama biz bir de orta kısma geçtik bu sefer. Yani dün arkada, ilkinde de öndeydik. Şimdi tam ortadayız. Bir de ortanın da önündeyiz. Yani bu barikatlarında orta önü ayıran kısım olduğunu düşünüyoruz. Gayet rahat bir noktadayız bence.